Selamünaleyküm. Bugün 1 Ekim 2024. Dün akşam burada lahanalara ilaçlama yaptım. Hayırlısıyla. Şimdi de sabahleyin su veriyorum. 6 yaş 1 saat akıtacağım inşallah. Yerde öncesinden kavun olduğundan kavunlar da çok. Şöyle bayağı var. Bir telden domuzlar girdi, biraz deşelendi. Şu görülen yerler. Ama mahsuller güzel inşallah, gelişimi şöyle güzel geliyor. Çoğunluk iyi gibi inşallah, bakalım. Burası 4 tekar lahana. 3 çeşit lahana bu. Daha önceki videolarımızda var. Kırmızı lahanalar daha güzel gelişiyor. Maşallah maşallah, bereketli olur inşallah. Şöyle kırmızı lahanaların gelişmesi daha güzel. Şöyle çok güzel maşallah. Çok güzel kol atıyorlar. Çimleri biraz zayıf geliyor ama fidandan da sıkıntılıydı biraz. Fidanlar gevşekti. Şuraya sınıra bir sıra daha diksem şık olacakmış. Sürüp de bir sıra kaybımız var bu sene. Orasını sınır bırakalım dedik ama kazıkları kaldırıp da sürüp yeri hazırlasam ışık daha iyi olacakmış. Sonra sınırı karıştırıp burada yola giriyoruz. Yol orası mıydı burası mıydı derken bir sürü başımız ağrıyor. Ondan bakalım. Şimdilik bu şekilde. Burasını sulayıp bir saat. Ondan sonra karnabahar yerine gidip karnabaharla brokolileri sulayacağım inşallah.
Bu gol olur inşallah. Güzel para kazanırız inşallah. Evet, Allah'a emanet, görüşmek üzere. Kanalımızı takipte kalın. Yeni sezonlar, yeni maceralar devam.